Merhabalar değerli arkadaşlar, Kripto Rehber kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Planet'in vermiş olduğu bir NFT'yi ücretsiz bir şekilde nasıl alabiliriz? Zamanımız hala varsa bunu göstereceğim. Ben kendim başka bir hesapta almıştım. Burada size açıklayıcı bir şekilde video çekerek göstermek istiyorum. Öncelikle Immutable'e girdim. Tam söyleyemedim ama bu arada arkadaşlar sesini arttırabilirsiniz. Çünkü editlemeyeceğim videoyu. Ne kadar erken bir şekilde size ulaştırabilirsem o kadar iyi. Süremiz az kalmış olabilir. Ben burada daha önceden hesap açtığım için sizin hesap açmanıza gerek var mı bilmiyorum ama market.x.immutable.com'dan gireceksiniz. Sağ üst tarafta Connect Wallet dedikten sonra burada Immutable'la bir link paylaşımı yapacağız arkadaşlar. MetaMask onayımızı vereceğiz burada. Açıldıktan sonra sonraki diyorum, Connect diyorum ve MetaMask onayımı verdim. Tekrardan cüzdan bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. Birkaç tane onay vereceğiz yani. Devam ettim. Tekrar bir imza kısmı geldi. Bu imza kısmına da devam ediyorum ve imzamızı attık. İmzamızı attıktan sonra şöyle son onayımızı verdik diye düşünüyorum. Bir an önce bu kısımları atlamak istiyorum, artık geçmek istiyorum. Evet, bitirdik. Tamamdır. Dediğim gibi buna gerek var mı yok mu bilmiyorum ama zaten NFT burada yayınlanacak. Öyle ya da böyle burada açmanız gerekiyor. Layer 2'de bir NFT platformu, market yeri. Şimdi arkadaşlar buraya geldikten sonra Planet'in sitesine giriyoruz. Connect Wallet diyeceğiz ve cüzdanımızı bağlayacağız. Ki zaten gördüğünüz üzere Immutable ile bağlantı gerçekleşiyor. Kesinlikle orada hesabı açmamız gerekiyor. Connect Wallet diyoruz tekrardan arkadaşlar. Sonraki diyeceğiz. Tekrar bağlantımızı sağladık. Bağlantımızı sağladıktan sonra bir imza daha geldi. Bu imzayla az önceki imzalar Immutable içinde. Şimdikilerde arkadaşlar Planet için. İmzamızı attık. İmzamızı attıktan sonra karşımıza 3 tane ekran geldi. Ya ekran geldi demeyeyim daha doğrusu 3 farklı tür geldi. Bu türlerden bir tanesini rastgele seçebilirsiniz. Link Discord diyorsunuz. Discord'a giriyorsunuz arkadaşlar. Discord'a giriş yaptıktan sonra şurada Unlock'a tıklayacaksınız arkadaşlar. Tıkladıktan sonra da böyle bir ekran gelecek. Şimdi tekrardan geri döndüm. Discord'a tıkladım. Şuradaki arkadaşlar Unlock'ta şurada gördüğünüz gibi şuraya tıklamıştık linke. Sonra arkadaşlar şuradaki linke tıklıyorum ve beni Planet'te devam edebileceğim kısma getiriyor. Şöyle çıktım buradan. Discord'la şimdilik işimiz yok. Continue diyeceğiz. Discord bağlantımızı gerçekleştirdik. Mail adresimizi gireceğiz buraya. Hızlı bir şekilde girmeye çalışıyorum. Mailimizi onaylayacağız birazdan arkadaşlar. Gelen kutusundan gelen e-mail'e onay vereceğiz. Burada durduruyorum. Onayımızı verdikten sonra tekrardan Planet'e bizi aktaracak. Aktardıktan sonra e-mail onayı ve şimdi insignia'mızı alma kısmına geldik. Rare bir insignia verdi bize.
Bunu herhangi bir yerde işte yayınlayabilirsiniz, gösterebilirsiniz diyor. Claim diyoruz arkadaşlar. Claim dedikten sonra bunu artık aldık. Bu bizim artık Immutable'ın envanter kısmımızda görüntülenecek. Şöyle bir burayı yenileyelim. Yenilemeden de zaten gelmişti şuradan. Tekrardan buraya geri dönüş yapıyorum. Referans linkinizi arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Henüz bu puanlarla ilgili ne işe yarıyor bakmadım, araştırmadım açıkçası ama puan aldıkça tabii ki şuradaki rankınız artıyor. Hani o ranklar ne noktaya gelecek onu bilmiyorum. O yüzden söylüyorum. Discord'a girip kendinizi tanıtacaksınız. Kendinizi tanıttıktan sonra buradaki diğer görevleri yaptıkça puan kazanacaksınız. Sağ tarafta da puanlar, hani sağ tarafta da yine puanlar söz konusu. Bu puanlarla birlikte rankınızı atlayacaksınız arkadaşlar. Şimdilik sizlere bu kadar bilgi veriyorum ve bu videoyu hemen yayına eklemeye çalışıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve siz de bir adet ücretsiz NFT alabilirsiniz. Bay bay.